Arkadaşlar şimdi buna bakın. Nasıl sihirbaz?
İyi izleyin. Siz de öğrenirsiniz.
Evet. Dur, battaniyeyi ters tutuyorsun. Biraz, biraz şöyle durun. Şöyle tutacaksın. Arkadaşlar da şey görsün. Değil mi arkadaşlar? Tamam, çekiyorum.
Çekmeyin peki.
Tamam. Sırtın gözüküyor.
Gerçekten mi?
Valla.
Şimdi
Arkadaşlar nerede bakın? Sihirbazlıkla kayboldu. Ve geri çıksın. Gözümüzü kapatalım. Çık oğlum. Arkadaşlar ve çıktı.
yerden bir tane arkadaş gelmiş. Siz de yapabilirsiniz.
Düz mü?
Düz.
Ters ters.
Düz.
Hayır ters.
Hı, düz.
Arkadaşlar yapıyorum. Piu piu piu. Ay olmadı, durun.
Her yeri gördü.
Ay, olmadı.
Komik değil mi? Komik bence.
Ver. Ya, şimdi yapıyorum. Şu, şu.
Hiç kayboldu sihirbazlıkla. Bakın. Saçın görünüyor. Sırtın. Hiç görmeyin. Esma iyi saklan. Görebilirsiniz. Bakın geri gelsin. Piu. Yerden geldi. Nasıl sihirbazlık gerçekten de.
Gördün mü? Arkadaşlar bu durun.
Arkadaşlar bay bay.
Durun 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 kapatma.
Durun.
Ve arkadaşlar videomuza like olmayı ve abone olmayı, yorum koymayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.
Bay bay.